Kanalımı açıyoruz. Şimdi ters kanalım var. on iki tane on lira. Ay bir tane var bundan. Heh. iki yüz lira. iki yüz lira.
İki tane iki yüz lira.
Evet. Bozuk para var.
Getir şöyle.
Bozuk paraların hepsi, bozuk paranın hepsi bir lira.
Bayramda birikti.
Bir tanesi farklı. Hepsi bir lira. Bozuk paraların bir tanesi farklı.
elli kuruş o.
Bir lira.
Şimdi biz bunları şeker bayramı ile kurban bayramı toplamı mı Elif oldu? İki, iki bayram topladık bu kadar.
Bir tane yüz lira.
Hadi üst üste hepsini say şey yap.
Dur dur dur. Dur. Ee, bir tane yüz lira. İki tane on lira. İki tane iki yüz lira. İki tane, dört tane de bir kaç liraya?
yirmi T L.
yirmi tane. Dört tane yirmi T L. Bir tane de ne?
elli. elli T L. Bu elli T L'yi e, S M hastası çocuk için Yaz Batu'ya vereceğiz. Bileklik aldık. Göster bilekliğini. Bu. Bu bileklik için elli T L vereceğiz. S M hastası çocuk için. Yaz Batu için.
Bye bye.
Top, hayır, paralarımızı sayalım. Kaç para toplam? Hepsini bir üst üste koyalım.
Bu taş paraydı. Bu taş paraydı.
elli.
Dur şöyle.
Zaten babalar günde harcadık biraz parasını. Şimdi şeker bayramı ile kurban bayramında kalanlar bunlar. Şey, yirmileri de koy. Bunu da koy. on liraları ver hızlıca. Sen iki yüz lira ver. Top.
Bir tane iki yüz lira. En aşağı koy bunlara. yüz lira.
Yüzü ver.
Var.
iki yüz. Orada on lira mı vardı? on tane birlik olması lazım. Say bakayım.
O tane bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir ay bir lira, bir lira.
iki yüz, dört yüz,
Bak şu, anne şu, anne şunu ayırayım mı?
beş yüz, beş yüz elli, beş yüz yetmiş, beş yüz doksan,
Şunu ayırayım, anne şunu ayıracağım.
altı yüz on, altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz elli T L var.
Anne şu parayı ayırayım. Anne şu parayı ayırayım.
Tamam, ayır.
Ayırayım bir lira, bir lira. Şu ufakları alayım. Bir lira, bir lira.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz var. on, on bir, on iki, on üç, on üç.
on üç.
Burada on üç.
Tamam. yirmi, kırk, altmış, seksen. Ay, yanlış saydık. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Ha. yüz, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli T L param var Elif.
yüz var. Bunlardan bunlardan
altı yüz elli. Tamam. on da öyle altı yüz elli, altı yüz altmış.
on üç. Arkadaşlar altı yüz altmış param var.
altı yüz altmış T L'm var. Ya iki bayram biriktirdik. Şeker bayramından kazandıklarımızın yarısını videoya, yarısını da babalar günü hediyesi harcadık. Bundan da elli T L'sini S M hastası Yağız Batu'ya vereceğiz. Bileklik parası. Yani geri kalanla arkadaşlar ne yapalım? Elif ne alsın? Siz söyleyin. Elif tablet istiyor ama tablete bayağı bir biriktirmesi lazım.
Tablet istiyorum.
Ama okul alışverişi yapabiliriz.
Kitap istiyorum.
Kitap istiyorsun. Başka?
Böyle kalem istiyorum. Defter istiyorum.
Bir de çanta.
Tablet.
En çok çanta istiyorsun.
Çantada tablet. Bir de tablet.
İstediğin çanta bunları toplamı kadar Elif. Onun için daha uygun bir çanta bakabiliriz.
Ee, şey.
İyi hadi altı yüz altmış T L param var. Hadi güle güle harca.
Tamam, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Mum yapın. Mum.